Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Poco cihazlarda Flash S M S nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Flash S M S kullanıcı etkileşimi olmadan doğrudan ana ekranda görünen ve gelen kutusunu otomatik olarak depolamayan bir e, S M S türüdür. S M S türüdür. Bu nedenle Flash S M S standart bir S M S talimatına katma değerli bir hizmettir. En çok hassas bilgi iletmek ve bir alıcının dikkatini çekmek için kullanılır. Flash S M S'i Poco cihazınızın ayarlar bölümünden ya da e, ilgili operatörünüzü arayarak kolaylıkla e, kapatma işlemini, iptal işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.